Birkaç farklı anlamı listeleyelim. Enteresandır ki bu anlam müteşabih kelimesine yalnızca üçüncü surenin yedinci ayeti söz konusu olduğunda veriliyor. Oysa ki bu kelime aynı yazım şekliyle beş ayette geçmektedir. Ali İmran suresi yedinci ayette geçen müteşabih kelimesinin Kitab-ı ve Faris'ten sözlük anlamına bakalım. Bu sözlükleri kullanmamın sebebi peygamber dönemine en yakın sözlüklerden olmaları ve henüz fıkıh literatürünün sözlüklere yerleşmemiş olmasıdır. Görüldüğü üzere şebehe kelimesi Arapçada kapalı anlam, anlaşılması zor veya anlamı saklı gibi manalara gelmiyor. Müteşabih, müşkilden olan, yani iki şeyin birbirine karışarak şekillenmesi ve modellenmesi anlamına gelir. Ayırt etmenin zorlaşması durumu. Müşkil kelimesi de tıpkı müteşabih kelimesindeki gibi fıkıh usulünde terimleştirilip anlam kaymasına sebep olunmuştur. Sözlüklere bakıldığında anlaşılması zor olan diye bir manası yoktur. Ancak ayırt edilmesi zor olan diye bir anlamı vardır. O da benzerliğinden kaynaklıdır. Müteşabih de bir şeylerin birbirlerine benzeşmesi ve neredeyse aynılaşması.